Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Torosların dibine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Ama görüyorsunuz İstanbul'dan ilk geldim, bembeyazdım. Şimdi simsiyah, yani iyice esmerleştim. Bir de yaylanın güneşi rüzgarla birlikte olduğu için çok pis yakıyor adamın suratını. Çok pis kızartıyor, acıtıyor. Yoğurt mort sürüyoruz ama ne fayda, yaylanın güneşi bayağı yakıcı. Arkadaşlar şimdi o dağın dibine gitmeye çalışacağım. Yavaş yavaş Toros Dağları'nın dibine doğru gidiyoruz. İlla ki mantarlar bulacağımı düşünüyorum. Çünkü benim orada belliklerim var. Bellik dediğimiz şeyler. Yani önceden bulup da ya şurada yine olur diye gittiğimiz yerlerdir arkadaşlar. Bu mantar için, kuzu göbeği için veya diğer şeyler için de aynı şekildedir. Ya yaylada ot var. Ama biraz daha yağmur yağsa, biraz daha ıslatsa daha güzel bir ot olacağını düşünüyorum ki önceden burada diz boyu ot olurdu. Karşıda mantar gördüm. Sanki bir şey parlıyor, inşallah taş değildir. Ki taş. Daha burada karlar erimedi çoğu yerde, çünkü o dediğim yerler önceden yani Antalyalılar, Manavgatlılar e, dolap olarak kullanıyormuş. Nasıl dolap olarak kullanıyormuş? Orada mağara tarzı küçük delikler var arkadaşlar ki orası buz gibi. Yani e, bir şey ya, kar erimiyor yaz boyunca. Onu geçtim. İçine girince buzhaneye girmiş gibi oluyorsun. Oralara peynirlerini vesaire önceki şeylerini koyuyorlarmış. Bozulmaması için orada duruyorlarmış. Şu anki öyle bir güven kalmadı insanoğlunda. Niye? Çünkü hırsızlık var. Her şey var şu an. Eskiden öyle değilmiş mesela. Herkes birbirine koyarmış orada. Yani birbirlerinin malzemelerini koyarlarmış. Kimse kimseninkinden haberdar değil. Yani haberdar değilim. Şu an olsa ya insanların çoğu, genelleme yapmak istemiyorum. Ya şöyle bakar. Aa dur, bu mesela bu mesela örnek veriyorum. Ayşe der ne kadar çok yağ yapmış, ne kadar çok çökelek keş yapmış derler ki maşallah demeyi bile esirgerler. Yani var öyle insanlar, kimse yok demesin. Siz olmayabilirsiniz ama çevremizde, yani sizin de çevrenizde vardır öyle insanlar ki bu da Yani nazar değmesine sebep olan gözler de var, öyle söyleyeyim size. Yani bir maşallah esirgeyen insanlar sizin malınıza bazen nazar değdirebiliyor. Sonra malınız ne oluyor? Hastalanıyor, ne bileyim sütü azalıyor. Ya insanoğlu ne zorluklarla yapıldığını bilmiyor. Yani ya bu insan dörtte beşte vesaire gecenin bir yarısı kalkıyor, bunu yapıyor. Eline koluna sağlık maşallah. İkisine de, hem hayvana hem kendisine de maşallah yok. Hemen bir şey, ee, nasıl söyleyeyim, bir fazla görme. Hiç. Mesela diyorlar ya, ben denk geldim yani. İnek geçiyor mesela önünden. Maşallah ineğin bici yani memesi süt dolu. Diyor, şöyle bir bakıyor. İneğe bak be, memeleri patlayacak, bicikleri patlayacak, affedersiniz. Ya bir maşallah esirgiyorlar. Ne oluyor? Sonra ya ben inanıyorum nazar değmesine yani. Birinin gözü değebilir ineklere. Ne oluyor? İneğin memesinde yara çıkıyor. Ne bileyim başka şeyler oluyor. İnek hastalanıyor gibisinden şeyler. Yani bu hoş bir şey değil. Her zaman maşallahını söyleyeceksin ki herkes de senin yani malına, kendine maşallah söylesin. Çünkü bir maşallah sadece hayvanlara söylenen bir şey değildir. Mesela aranızda çok çalışkan insanlar vardır. Dış, dışarıdan gördüğünde ya şuna bak ne kadar çalışıyor, ne gözü doymaz demek var. Veya şuna bak maşallah maşallah adam yorulmuyor, etmiyor, sabah akşam çalışıyor demek var. Bunu çok çok görmeyin insanlara. Çünkü kimden, nereden, ne şekilde nazar değeceğini kimse bilemez. Çok uzun konuştum, farkındayım, kusura bakmayın. Ya ben bu konudan doluyum. Yani neden doluyum? Çünkü çok oluyor bizim orada ya. Ya bakıyorlar, diyorlar ki ya çok hayvanları var. Abi bunun da ne kadar hayvan varsa o kadar da zorluğu vardır. Kimse bilmiyor bunu çünkü kendileri uğraşmamış, bir çaba sarf etmemiş bir şeyleri doyurup büyütmek için hemen ön yargıyla yapıştırıyorlar. Niye? Çünkü hiçbir şeyden haberdar değiller. Hiçbir zorluktan haberleri olmamış. Hiçbir şeyden haberleri olmamış ki insanlar hemen yadırgamaya başlıyorlar. Yavaş yavaş Akdağ'ın dibine doğru geliyor. Buraya Akdağ diyorlar. Ama Torosların dibi. Biz Akdağ diyoruz yani.
Hatta şöyle söyleyeyim size. Ya evet, ben keçileri güderim. Ya keçilere gitmekten yana bir sıkıntım yok. Ama bazen ben dalıyorum, dalıyor muyum artık, uykumu getiriyor. Bir ara yine bir anımı anlatayım size. Şu karşı çimenliği gördünüz değil mi? Oraya yattım arkadaşlar ben. Allah Allah diyorum ya. Gözümü bir açtım. Yanımda otuz otuz beş tane keçi. İyi dedim, bunlar bir yere gitmemiş, burada yaylıyor. Kafayı koydum yattım. Kafayı koydum, yüzümde bir ıslaklık. Allah Allah, ne oluyor? Bir baktım köpek yalıyor, bizim köpek. Arkadaşlar ben köpekten hiçbir zaman tiksinmem. Bilmiyorum, köpek bana çok dostluk yaptı, arkadaşlık yaptı. Ben gurbetten onca sene gelmedim. Gidince hemen bir samimiyet, insanın göstermediği bir samimiyeti gösterdi bana. Bilmiyorum, köpek benim için ayrı bir hayvan diyemem, dost. Bunu ben her videomda da belirtirim. Kaldırdı, gözümü bir açtım, ne keçi var ne bir şey. Tabi o zaman da askere gitmedim daha. Ya şu an ben yirmi dört yaşındayım, askere gitmedim. Gözümü açtım. Davar mavar yok yanımda. Tabi koştur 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 buldum davarı. Ama ben buldum zannediyorum işte. Davarı buldum. Ama sevinçliyim tabi. Davarı buldum diyorum. Getirdim eve. Babam dedi ki şu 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 keçi yok. Allah Allah. Ben de diyorum davardan hiç ayrılmadım. <laughs> Davar nasıl kaybolabilir? Sonra hava kararmaya başladı ki ben elektriği aldım. Yani elektriği karardı. Arkadaşlar bilmiyorum, ben gece dışarı çıkmaktan, dışarıda kalmaktan, hani mesela bazı insanlar vardır ya gece mezarın önünden geçmeye korkarlar. Ben de öyle bir şey yok. Ben gece gündüzmüş gibi gezerim. Ama şöyle de söyleyeyim. Yanımda bir köpek olursa ben köpeğe güvenirim. Yani neden söyle- güvenirim? Şöyle söyleyeyim. İnsan hani yanında ufak çocuk da olsa ondan bir güven alır ya bir yere giderken. Öyle. Ama o gün köpek de gelmedi. Çıktım tepeye, karanlık. Bayağı bir karanlık. Babam buralarda geziyor işte. Ben şu gördüğünüz aktan en sonundayım. Ben artık umudumu kestim. Bulamayacağım dedim. Işığı şöyle çevirdim. Şöyle çevirdim. Tavşanın biri bir çıktı, gözü parladı. Tavşanı takip ediyordum böyle fenerle. Bir baktım. Tavşanın gittiği yerde gözler parlamaya başladı. Keçinin gözü gece, gece parlar.
Allah Allah. Bir baktım artık yatmışlar oraya. Ya dedim her şeyde bir kısmet, her şeyde bir nasip vardır. Tavşanı izliyordum ben fenerle, nereye gidiyor acaba diye. Keçileri buldurdu bana. Öyle de bir anım var. Yani çok anılarımız geçti burada. Şuraya şişeyi doldururduk, su şişesini buralardan yarıştırırdık. Ya güzeldi çocukluğumuz, masumdu yani. Çamurdan tekerlek yapardık. Ne bileyim top taş oynardık, beş taş oynardık. Şu an ya herkesin, ben de dahil, elinde bir telefon. Oyunlar, ne bileyim TikTok, yok başka başka şeylerle ilgileniyoruz. Bu da bizim sosyal hayatımızı, çocukluğumuzu, şu anki çocukların çocukluğunu bile bitirdi. Niye? Adam bizi görüyor, çocuk doğdu, beş yaşına on yaşına geldi. Şu an beş yaşına altı yaşına gelen çocuklar affedersiniz hacker gibi telefon kullanıyorlar. Telefon ellerinden düşmüyor. Ne oluyor? Ya dediğim gibi telefon güzel bir şey değil ama bağımlılık yapıyor. Bize de yaptı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar buranın her yerinde su var. Ama insan demiyor doğada kalsın bu su. Doğada aksın. Demiyor. Benim diyor doğada akmasın diyor. Benim evimin önünde aksın diyor. Bu da güzel bir şey değil. Çünkü her hayvan buraya gelen, geliyor. Susuyor. Tavşan olsun, ne bileyim kuşu olsun vesaire vesaire. Ya genel hayvanlar, kertenkelesi, yılanı, köstebeği, sincabı, her hayvan sulanmak istiyor yani, susuyor. Gidiyor abi, bakıyor borunun içinde su. Ne yapabilir ki hayvan? Sen niye milletin hakkını yiyorsun yani? Niye bir hayvanın hakkını yiyorsun da onu kendi evin önüne götürüyorsun? Kullanabileceğin kadar götür. Ya stokla, bidonlar al, stokla. Ama devamlı sen takarsan o sudan nasiplenecek hayvanlar hiçbir zaman senin sayende nasiplenemez. Benim konuşmamdan sıkılan insanlar vardır ya. Lan diyor. Yani affedersiniz lan dedim. yirmi dört yaşında çocuksun. Kime akıl veriyorsun sen? Gibi söylemde bulunan insanlar illaki olacak. Ben kimseye akıl vermiyorum. Ya estağfurullah, kimseye akıl verecek bir düzeyde bir insan değilim belki. Ama herkesin görmüş geçirmişliği bir şeyler vardır. Ben gördüm mesela, buraya keçi geliyor. Su bulamıyor. Sorumlusu kim? O suyu götürenler. Karları görüyorsunuz. Bak mesela buradan da su götürmüşler. Niye evinin önüne akacak? Niye kendisi faydalanacak?
Buradan da muar olmuş. Ya boru patlamış. Fışkırmaya başlamış. Evet arkadaşlar. Zirveye doğru yaklaştık. Hep uzaktan gördüğünüz ama bir türlü yakından çekemediğimiz Torosların Akdağ'ın dibine doğru yürüyoruz. Buralarda önceden mantar olurdu. Ama bu sene nedense çıkmamış. Ya fazla yağmur yağmamış buraya, ya da burayı benden önce birisi toplamış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yaylamızın kuş bakışı görünümüne şu an görebiliyorsunuz. Görünümünü görebiliyorsunuz. Hasan abim şimdi bahçeye kum çekiyorlar, toprak çekiyorlar. Ben de dedim bir dağa gideyim. Bir size Toros yaylası, yani Toros Toroslara çıkma videosu. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Size güzel kesimleri göstermeye çalıştım olabildiğince. Ya gördüğünüz Torosların dibine geldim. Ve arkadaşlar bu videonun yorumlar kısmına soru cevap, yani sorularınızı yazabilirsiniz. Diğer videomuz soru cevap olacak. E, merak ettiğiniz veya ne bileyim bana sormak istediğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok minnettar olurum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Hayırlı Ramazanlar.